Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte direkt video kaydını başlattım. Ne yapacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü siz benden video beklerken ben arkadaşlar e, bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Eğer video fikriniz varsa yorumlara yazıp kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, başlayalım. İlk öncelikle arkadaşlar ben şöyle bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar bana herkes videolarda İpek yazıyor da ben ben bana herkes İpek diyor işte, tanıdıklarım falan herkes İpek. Bu yüzden arkadaşlar e, öyle herkes tanıdıklarım bana İpek diyor. Bu yüzden arkadaşlar ben de öyle. Ben benim ismim Ayça arkadaşlar. Bana Ayça derseniz daha çok sevinirim. Evet. Allah Allah. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hmm. Şimdi sizlerle birlikte evim var. Benim yeni aldığım bir tane evim var. Bu evi düzenleyelim birlikte. Size evinize insanlar mesela arkadaşlar size bir taktik vereyim mi? İnsanlar evinizi beğenmesi için çok güzel bir yöntem yapabilirsiniz. Mesela girin evinizin içine. Evinizin içi eğer büyükse çok güzel olur. Çünkü evinizin içi eğer büyük olursa insanlar şey yapabilir. Mesela bu atıyorum ben bu odayı yapamam, ben bu odayı şey yapamam arkadaşlar diyorsanız, ben her odayı yapamam, her evi yapamam diyorsanız, benim gibi böyle bir odasını, her odayı kapatıp böyle şeylerle kapanmıyor diyorsunuz arkadaşlar mesela. Tabii ki de birçoğunuz kapanmıyor dersiniz mesela. Çünkü arkadaşlar bunlar bug'lı. Bu bug'lı değil. Bakın bu bug'lı. Mesela hareket ettirdim, kırmızı oldu. Eğer aşağı çekerseniz bunu şu tuşla aşağı çekerseniz halloluyor. Bu şekilde kapatabilirsiniz. Sonra buralara böyle şey yapabilirsiniz. İstediğiniz zaman da açarsınız arkadaşlar. Ben böyle kapatmayı tercih ettim. Önemli olan evinizin dış görünüşü arkadaşlar. Dış görünüşten arkadaşlar artık hiç kimse girip evlere bakmıyor bile. Evlerin yüzüne bile bakmıyor arkadaşlar. Herkes pet takas derdinde. Takas yapalım bir şey olmaz. Takas takas takas. Benim arkadaşım bile P K X'de yüklettim. Benim oyun oynaması için e, şey yapacağını sanıyordum. Yüklediğini sanıyordum. Meğersem arkadaşlar sadece takas yapmak için yüklemiş. Yani arkadaşlar bu takas işi bence kaldırılmalı. Hem bazılarının petlerini çalıyorlar, hem petleri gidiyor, hem de bunun için çok değerli pet, güzel pet, çok değerli petler olanlar. Onları şey yapıyorlar arkadaşlar yani. Bu yüzden ben çok seviyorum.
Evet. Bu arada çekiliş yapıyorum. Çekilişin şartları kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup her videoya like atıp abonelikten çıkmayıp bu şekilde arkadaşlar e, bu şartların hepsini uygulayanlara pet veriyorum. Arkadaşlar pet de çok değerli bir pet. E, Periwinkle arkadaşımızın verirse belki veririm. üç kişilik bir çekiliş arkadaşlar. Soy tilkisi. Renkli kedi. Nerede o? Ekmek kedi. Bozayı vermek isterim ama vermeyeceğim. Neon Doğan. Bebek Neon Doğan. Seni seviyorum arkadaşlar. Yarış tavşanı. Arkadaşlar birinci olan kişiye bunu veriyorum. Bu şeyi. İkinci olan kişiye ee, nerede o? Ekmek kedi veriyorum. Üçüncü olan kişiye Neon Doğan. Dördüncü olan kişiye soy tilkisi. Hmm. Beşinciye neyi verecektim? Dur beşinciye. Buradan bakalım. Beşinci olana renkli kedi veriyorum. Arkadaşlar şartları tekrardan açıklıyorum. Abone olup like atıp kanalıma, kanalıma abone olup like atıp e, yorumlarda hangi peti istediğinizi yazmak arkadaşlar. E, bu şekilde şartlar bu şekilde. Evet bu şekilde. Bunları yapana ve arkadaşlar yorumlarda adınızı kodunuzu yazmak. Adınızı kodunuzu yazarsanız sevinirim. Ee, çünkü mesela arkadaşlar beşinci olan mesela ben mesela şimdi ben bu petin ismini değiştireceğim. Diyeceğim ki
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana. De semana.
seni seviyorum. Evet seni seviyorum yazdım. Bu seni seviyorum yazanların hepsi arkadaşlar çekilişte. Şimdi arkadaşlar e, şartları söylediğim gibi.
Video oyunu. Video oyunu diyorum. Evet, ne diyecek? Selam. Video oyunu. Çekiliş. Burada bir sürü insan var ve benim evime bir türlü giriş yapamıyorlar. Şimdi evimin odalarını açacağım. Evet, oda, evimin tüm odalarını açtım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar, evet, çekiliş bu şekildeydi. Çekilişin kurallarını yapanlara ee, istediği peti veriyorum. Eğer çekilişin kurallarını yapmazsanız arkadaşlar, çekilişin kuralları eğer yapılmazsa maalesef arkadaşlar vermiyorum. Yani çekilişin mesela atıyorum videoya bir tek like atmadılar. Tüm şeyleri yaptılar. Abone olmadılar arkadaşlar. Atıyorum abone olmadılar ve adlarını kodlarını yazmadılar. O zaman hem peti veremiyorum. Adınızı kodunuzu yazmazsanız petinizi veremiyorum. Kod dediğim arkadaşlar oyuncu kodu mesela. Ayarlara giriyorum. Benim adım Zoe T V. yetmiş on beş kırk yedi. Gördüğünüz üzere. Hatta durun. Size işaretleyeyim. Ee, arkadaşlar şimdi ben tablet kalemimi aldım. Mesela bir kalem gösteriyorum. Bakın. Gördünüz mü? yetmiş on beş kırk yedi benim kodum Zoe T V. Ben size arkadaşlık isteği atacağım. Çekilişi kazanır mısınız bile arkadaşlık isteği atarım. Merak etmeyin. Çünkü çünkü arkadaşlar benimle arkadaş olmak isteyenler de umarım vardır. Arkadaşlar eğer kanala abone olmazsanız istediğiniz peti vermem. Ve videoya like atmazsanız istediğiniz peti vermem arkadaşlar. Bu şekilde şartlar. Ee, böyle. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bayağıdır video atamadığım için bu videoyu böyle eğlenceli bir video olarak paylaşmak istedim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.